Merhaba arkadaşlar, Brüksel'den günaydın. Hollanda'dan çıktık. 3 saat, 2 saat 40 dakikada Brüksel'e geldik. Şu an Brüksel Sentral İstasyonu'ndayız. Bugün Brüksel'i gezeceğiz. Hava bulutlu. Gelirken biraz güneş vardı. Umarım bu bulutlar dağılır. Yağmur yağmaz ve güzel güzel gezeriz burayı. Bugün buradayız. Muhtemelen buradan sonra yolculuğumuz Viyana'ya doğru devam edecek. Çok düşündük, acaba dedik Paris'e falan mı gitsek, Paris ya da Milano taraflarına. Ama en son Viyana'da karar kıldık. Fransa, yani Paris ve İtalya'ya gitmeyeceğiz. Diğer Orta Avrupa ülkelerini gezeceğiz. Bu şekilde haydi başlayalım Brüksel'i gezmeye. Nereler gezilebilir, nereler gezilebilir? Şimdi bir şeyler falan bakalım. Magnetik bakalım, film bakalım.
Her yer kapalı ama.
Bak orada hediyelikçi açık. Bak burası açık. Ve yeni, yeni açıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Brüksel'deyiz. Brüksel'de bir meydandayız. Burada yine çok güzel yapılar var. Geziyoruz burayı bu şekilde. Güneş açsın diye beklerken hava kapandı. Şu an yağmur yağıyor. Herkes böyle doluştu. Meydan boşaldı. Yani gördüğünüz gibi böyle dehşet şekilde yağmur yağıyor. Biz de Lüksemburg'daki gibi ıslanmak için kaçtık buraya.
Mesela.
Evet, alınabilir aslında.
Aa bak burada da tadımlık var. Tad abi, tad abi hemen. Çubukları çünkü merak ediyorum. 10 euro. Bir tanesi 2,5 euro. Aa, güzel.
10 euro.
Bak bunlar da 4 tanesi 10 euro.
Ya bu çok iyiymiş yalnız var ya.
Şu daha mantıklı gibi ya. Evet. Ama işte taşımak sıkıntı bunları da.
Yalnız biz 6 hafta kocaman büyük bir poşet taşıdık.
Nasıl yapacağız? 6 hafta.
6 hafta diyorum, 6 gün. Bence bunu da taşırız abi. Ne diyorsun? Hı?
Gerçi ben sığdırırım çantama ya. Ama işte ekstra bir şey koyamıyoruz o zaman.
Ya da şöyle bir şey alacağız 10 euro.
Yok be, onu almam. Hoşuma gitmedi.
Var.
Şu güzel de şu daha güzel duruyor. Farklı farklı.
Ha bak şimdi her biri beyaz çikolata, sütlü çikolata, işte acı çikolata, bir tane daha var onu bulamadım. Hepsine 4 diyor.
Ha.
Arkana dikkat et. Arkana dikkat et. Bu da daha mantıklı gibi baktığımda. Burada 2, 4, 4 tane var.
Neredeyiz? <laughs> Şu an patates kızartması kuyruğundayız. <laughs> Yine diyor ki şu kuyruğu çek. <laughs> Millet gelsin alsın. <laughs> Rastgele girdik sıraya.
En iyi yerdeyiz falan.
<laughs>
Aslında öyle bir şey yok. Bence biri girdi, diğerleri de onu takip etti.
Evet.
Ya da en iyi yerdeyiz gerçekten bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ama şöyle diyebilirim. Small 2,5 euro, medium 3 euro, large 3,5 euro. Kızartmanın. Evet arkadaşlar, kızartmadan kalan geri bu kadar. Gelmiyor.
Sen buranın fotoğrafını çektin değil mi öne? Buraya gelirseniz eğer kadının önerdiği bir sos var. Şey dedi, en iyisi o dedi. Onu mutlaka deneyin. Onunla mutlaka deneyin. Efsane güzel. Hiç pişman değilim şu anda o kadını dinlediğime. Ve kadın çok tatlı. Benden önce bir aile vardı. Beni o aileden biri sandığı için benim arkamdaki kişilerden aldı sipariş. Benden almadı. Daha sonra benden özür diledi. Ve şey dedi, eğer sosu beğenmezsen gel ben değiştireceğim yediğin şeyi dedi. O yüzden buraya geldiğiniz zaman bu sosu falan deneyin. Tatlı bir kadın yardımcı da oluyor yani. Ve bayağı kuyruk var. Değil mi?
Bayağı kuyruk var.
Bayağı kuyruk var. Biz 20 dakika sonra falan aldık herhalde.
Hı hı.
Bir yarım saat falan geçti.
Benim pantolon komple ıslandı.
Sen niye oturdun ki? Peçetemiz de vardı, keşke kurusaydın. Aa, ben bunu sokamıyorum. Sok. Aldığıma bakın. Parmaklarım daha çok sos aldı.
Sos aldı. <laughs>
Sos çok güzelmiş ya. Almak istiyorum şuradan. Yırt şunu, yırt. Ah, şükürler olsun.
Süper. Evet arkadaşlar, <laughs> Brüksel'i gezdik. Patates kızartmamızı yedik. Şimdiki hedefimiz Bruges. Bruges'e gideceğiz. Muhtemelen orada da waffle yiyeceğiz. Waffle'ımızı yiyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi hedefimiz tren istasyonu. Tren istasyonuna gidelim. Arkadaşlar 1 saatlik bir tren yolculuğunun ardından geldik. Bruges'dayız. Biraz bu çevreye bakacağız. Hava güneşli ama soğuk gibi. Bu şekilde. Yani en azından günler sonra güneşi görmüş olduk. Güneşli bir hava. Biraz daha bir modumuz, enerjimiz yükseldi güneşi görünce.
Bir krema yağ gibi bir şey varmış gibi.
<laughs>
Beğenmedim. Beğendim ya.
Evet, beğenmeden yemiş hali.
Beğendim ben.
Beğenmedim. Evet arkadaşlar, sabah çıkıp Brüksel'e gelmiştik. Önce Brüksel merkezi böyle bir gezdik. Oradaki yapıları falan gördük. Daha sonrasında biraz çarşıyı falan turladık. İşte Brüksel'in patates kızartması vesaire meşhurmuş. Patates kızartmasından yedik. Onun da fiyatı 3,5 euroydu. Sosuyla birlikte 4,5 euroya yemiş olduk.
Oradan da bir Brüj'e gelelim dedik. Brüj'e geldik. Brüj'de 1,5 saat civarında bir şey sürdü, mesafe sürdü. Biraz böyle onda böyle tarihi yerlerini falan gezdik. Bu meşhur ünlü yerlerini. Ardından normalde Brüksel'de waffle yiyecektik. Vazgeçmiştik. Brüj'de yiyelim dedik. İşte Brüj'de waffle yedik. Çok da öyle abartılı gibi bir şey değil yani. Normal bir şeydi. Yani Türkiye'de yediklerim daha güzeldi bence. Böyle çikolatalı bir waffle yedik. Daha sonrasında tekrardan tren istasyonuna geldik. Şu an tren istasyonundayım. Buradan sonra ne yapacağız? Buradan Köln'e gideceğiz. Köln'den de Viyana'ya geçeceğiz. Hedefimiz bu. Bu şekilde yani Interrail'ın 8. ülkesinden ayrılıyoruz. Hedefte 9. ülke Viyana var. Hadi bakalım bizi başka ne maceralar bekliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tabii çizim, kitap çizimi. Bak çok güzel bir konu olabilir. İki arkadaş Interrail yaparken bir trene biner ve zamanda yolculuk yapar. Abi çok güzel konu. Oha.
Güzel konu.
Ya tamam ben oldum ya.
I obey. You will obey. Exterminate! Exterminate!